Milyonlarca insan yanacak. Onların vücudundan çıkan kan ve irinler gay kuyusuna dolacak. Namazsız olan kişi ve aynı zamanda Allah Azze ve Celle'nin affetmediği kişi o gay kuyusunda azap görecek. Vallahi namazımıza sarılmamızdan başka hiçbir çaremiz yok bizim. Namazımızı para kazanmak gibi, evlenmek gibi, aile kurmak gibi benimsemekten başka hiçbir çaremiz yok bizim değerli kardeşlerim.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Ha bu haftaki sohbetimizde de inşallah namaz kılmayanların Allah Azze ve Celle affetmediği takdirde cehennemdeki muhakkak uğrayacağı gay kuyusunu ve Veyl Vadisi'ni inşallah sizlere açıklayacağız. Cehennem kısımlarından birer kısım bu ismini zikretmiş olduğum gay kuyusu ve Veyl Vadisi. Bunları da inşallah bu hafta açıklayacağız. Allah Azze ve Celle cümlemize hakkıyla idrak etmeyi nasip eylesin. Sohbetimize Meryem suresi elli dokuzuncu ayet-i kerimesiyle başlayalım inşallah. Buyuruyor Allah Azze ve Celle. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةِ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Yüksek bir ahlaki kemale ve şerefe sahip olan peygamberlerden sonra bir takım böyle hayırsız nesiller geldi. Tefsir manası olarak anlatıyorum sizlere. Böyle yüksek bir kemale ve şerefe sahip olan peygamberlerden sonra bir takım böyle kendini bilmez, hayırsız ve kötü nesiller geldi. Ve onlar namazlarını zayi ettiler. Onlar namazlarını kılmadılar. Ya tamamen inanmadılar, o namazın farziyetine ya tamamen inanmadılar veyahut inanıp tamamen terk ettiler veyahut kazaya bıraktılar o namazlarını veyahut böyle tadil erkana uymayarak namaz kıldılar. Aynı zamanda gösteriş yaparak namaz kıldılar. Bu şekilde o kişiler, o hayırsız, o kötü nesiller namazlarını zayi ettiler. Ve aynı zamanda o hayırsız nesiller kendilerini namazdan ve zikirden alıkoyan şehvetlerine de tamamen uydular. Muhakkak ki onlar, burayı çok iyi dinleyelim. Muhakkak ki onlar, o hayırsız nesiller, o namazlarını zayi eden insanlar, cehennemdeki diğer kısımların, cehennemdeki diğer vadilerin bile şerrinden Allah'a sığındığı gay kuyusuna atılacaklardır. Anlaşıldı mı inşallah? Şöyle daha iyi anlaşılabilmesi için ufaktan böyle bir açıklayayım sizlere değerli kardeşlerim. Cehennem tabakaları var. Cehennemi böyle kısım kısım tabakaları var. Herkes kendi meziyetine göre yanıyor. Kısım kısım cehennem böyle tabakaları halinde ayrılmış bir şekilde ve bu kısımlardan bir tanesinin ismi de gay. Ayet-i kerimelerde ve hadis-i şerifte bildirildiği üzere o kısımlardan bir tanesinin ismi gay.
Bu gay kuyusu öyle bir şiddete sahip ki, öyle bir azaba sahip ki cehennemdeki diğer kısımlar dahi, cehennemdeki diğer tabakalar dahi bu gay kuyusunun şerrinden Allah'a sığınıyorlar. Ve buyuruyor Allah Azze ve Celle, namazını zayi edenler o gay kuyusuna atılacaktır. Böyle dehşet verici bir durum. Allah Azze ve Celle cümlemizi muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Bu gay kuyusunu bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarifiyle dinleyelim. Bu gay kuyusunu bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarif ediyor. Bakalım nasıl bir azaba sahipmiş o gay kuyusu. Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gay öyle bir kuyudur ki, cehennemde öyle bir vadidir ki, öyle bir kuyudur ki, cehennem ehlinin, yani cehennemin diğer kısımlarında azap çeken, yanan cehennem ehlinin kan ve irinleri oraya akmaktadır. Ve namazında gevşek olan kişiler o gay kuyusuna atılacaktır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yahu ne kadar dehşet bir durum. O cehennem ateşinde Allah Azze ve Celle'ye inanmayanlar yanacak. Allah Azze ve Celle'ye ortak koşanlar yanacak. Ata tapanlar yanacak, puta tapanlar yanacak. İneğe tapanlar yanacak. Ateistler yanacak, deistler yanacak. Ve onların, o azap gören insanların azap görmesinin neticesiyle vücudundan çıkan kan ve irinler oluk oluk halinde gay kuyusuna dökülecek. Ve namazsız olan, aynı zamanda Allah Azze ve Celle'nin affetmemiş olduğu kişi o gay kuyusunda azap görecek. Çok mide bulandırıcı bir şey değil mi? Milyonlarca insan yanacak. Onların vücudundan çıkan kan ve irinler gay kuyusuna dolacak. Namazsız olan kişi ve aynı zamanda Allah Azze ve Celle'nin affetmediği kişi o gay kuyusunda azap görecek. Vallahi namazımıza sarılmamızdan başka hiçbir çaremiz yok bizim. Namazımızı para kazanmak gibi, evlenmek gibi, aile kurmak gibi benimsemekten başka hiçbir çaremiz yok bizim değerli kardeşlerim. Aksi halde Allah Azze ve Celle kişiyi farklı bir sebepten dolayı affetmediği müddetçe namazsız olan kişinin çekeceği azap bu kadar dehşettir, bu kadar şiddetlidir yani. Allah Azze ve Celle cümlemizi muhafaza eylesin değerli kardeşler. Rabbim cümlemizi o gay kuyusunun şiddetinden, o gay kuyusunun dehşetinden cümlemizi muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle namazlarına sarılan kullarından eylesin değerli kardeşlerim. Sohbetimin başında belirttiğim gibi bir de Veyl Vadisi var. Cehennem kısımlarından bir kısım olan Veyl Vadisi. Bu da aynı şekil namaz kılmayanların Allah Azze ve Celle kendisini farklı sebepten dolayı affetmediği takdirde cehennemdeki muhakkak uğrayacağı kısımlarından bir kısım. Cehennemde muhakkak böyle uğrayacağı vadilerden bir vadi.
Onu da aynı şekil Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarif ediyor bizlere. Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Veil cehennemde bir vadidir ki, cehennemde bir kısımdır ki, dünyanın bütün dağları toplanıp o Veil Vadisi'ne konulmuş olsa, o Veil Vadisi'ne götürülmüş olsa, o bütün dağların hepsi Veil Vadisi'nin azabından, şiddetinden, sıcaklığından, hararetinden erir kaybolurdu buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte diyor namazında gevşek davrananların gireceği yer o Veil Vadisi'dir. Dağları eritip yok eden ateş namazsız olan kişiyi, namazsız olan bizleri ne yapar artık orasını Allah bilir değerli kardeşlerim. Biraz önce de belirttiğim gibi vallahi namazımıza sarılmaktan başka hiçbir çaremiz yok. Bizler bu dünya hayatında ya bir çakmak ateşine dayanamıyoruz ya. O Veil Vadisi'ndeki, Gay kuyusundaki azaplar, onun sıcaklığı, oraların sıcaklığı vallahi bir çakmak ateşine benzemez ha. Öyle fırından aldığımız bir sıcak tepsinin sıcaklığına benzemez. Halbuki biz onlara da dayanamıyoruz değil mi? Bir çakmak ateşini elimizde böyle on saniye tutmaktan aciziz. Bir sıcak tepsiyi tutmaktan aciziz. Ya günlük böyle keyifle içtiğimiz bir bardak çayı hüpürtetmeden böyle suyu içermiş gibi yudumlamaktan aciziz değerli kardeşlerim. Öyle olmuyor mu? Biz bir çay ateşine, çayın sıcaklığına dayanamazken o dağları eriten Veil Vadisi'ndeki azaba nasıl dayanacağız? Cehennemdeki diğer kısımların bile şerrinden Allah'a sığındığı o Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği o gay kuyusuna girmeye, onun azabına, onun dehşetine nasıl dayanacağız değerli kardeşlerim? Vallahi buna kimsenin gücü yetmez. Hakikaten buna hiç kimsenin gücü yetmez. Allah Azze ve Celle cümlemizi muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Rabbim inşallah o Veil Vadisi'nin azabından, Gay kuyusunun azabından Allah Azze ve Celle bizleri ırak eylesin değerli kardeşlerim.